Manyas ilçesine bağlı bir mahalledir. Mahallede iki bin yirmi iki yılı verilerine göre üç yüz on üç kişi yaşamaktadır. İlköğretim bulunmamakta olup taşımalı eğitim yapılmaktadır. Posta acentesi, su şebekesi ve kanalizasyon sistemi bulunmaktadır. Mahallenin il merkezi Balıkesir'e doksan sekiz, ilçe merkezi Manyas'a ise sekiz kilometre uzaklıktadır.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Keşif Arazi Emlak Ajansı'na ve Güney Marmara Arazi Emlak Ajansı'na hoş geldiniz. Ben Deniz Kadir Demircan. Güney Marmara'da çalışıyoruz. Bu bölgede Manyas'ta her türlü tarla, tapa, bağ, bahçe, köy evi, arsa alım satımını yapıyoruz. En güzel arazilerinizi e, bize bildirirsiniz. Satmak istediğiniz arazileri, almak istediğiniz arazileri bize bildirirseniz size yardımcı oluyoruz. E, büyük bir e, ekibimizle arazilerinizi hem havadan hem e, alttan çekerek kısa sürede müşterilere ulaştırıyoruz. Keşif Arazi Emlak Ajansı'nda kalın ve güvenin diyoruz. Hoşça ve sağlıklı kalın.